Kur'an-ı Kerim'de görüyoruz ki daha önce Allah İsrail oğullarını seçmiş. İsrail oğullarının diğer ümmetlere karşı böyle bir üstünlüğü olmuş. Onlar da Allah'ın onları seçmesinin gereği olan ve doğal sonucu olan ümmet şuuru ile o görevi yerine getirmeyi beceremedikleri için Allah onları seçilmiş ümmet oldukları halde itilmiş ümmet yaptı. Bunu da biraz sonra dinleyeceğimiz ayetlerden anlayacağız. Allahu Teala ümmeti Muhammed'in kulağına döküyor. Hem Allah seçecek, şereflendirecek, hem de ümmet olarak bunun kıymeti bilinmeyecek, sonucu Allah'ın bu nimeti almasıdır ve hesabını sormasıdır. Burada arkadaşlar Duhan suresinin otuz ikinci ayetinde, Bakara suresinin kırk yedinci ayetinde, El-A'raf suresinin yüz otuz yedinci ayetinde Allahu Teala çok açık, herkesin anlayacağı bir dille Beni İsrail'i, yani Musa Aleyhisselam'ın kavmini üstün seçilmiş bir ümmet yaptığını ama onların buna nankörlük ettiklerini söylüyor. وَلَقَدْ اِخْتَرْنَاهُمْ, onları seçtik, عَلَى ilmin, bir bilgimize bağlı olarak, alel alemin, bütün dünyadan farklı biri olarak seçtik onları. Ya Beni İsrail, ey İsrailoğulları, üzkuru ni'metiyelleti en'amtu aleykum, size verdiğim nimetleri hatırlayın. Ve enni fazzaltukum alel alemin, sizi bütün alemlerden üstün tutmuştuk, bunu unutmayın. Bakara suresinin kırk yedinci ayeti. Ve avrasnel kavmellezine kânû yustad'afûne meşârikal ardı ve megâribehelletî bâraknâ fîhâ. Şu mübarek yer yaptığımız toprağın doğusunda batısında eziyet gören adamlara nihayetinde bir rol verdik. Yani Beni İsrail'e. وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ الْحُسْنَى عَلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ بِمَا صَبَرُوا. Onların içinden sabredenler sayesinde Allah'ın güzel vaadi onlara gerçekleşti. Konu şu kardeşler. Şimdi biz ümmeti Muhammed'in Hac suresinin yetmiş sekizinci ayetinde ümmeti Muhammed'in büyük meziyetlerle seçildiğini, insanlığın son gemisi olduğunu konuştuk. Böyle Rabbimiz bizi beğendi, ümmeti insanlığın bekçisi olarak tayin buyurdu dedik.
Ama burada unutmamamız gereken bir şey var. Bu ilk defa olmadı. İsrail oğullarına yaptı bunu Allah. İsrail oğulları bunca büyük bir seçilmişlik, Allah'a bu kadar yakın olma fırsatını teptiler. Kur'an-ı Kerim nimetlerimi sayın diyor. Başka ayetlerde de, bu en çarpıcı üç tanesini ben burada zikrettim. Başka ayetlerde de Allah-u Teala bu nimetleri sayıyor. Mesela bir, üç, on, yirmi değil. Pek çok peygamber onların ailesinden geldi. Adeta peygamber ailesi gibi oldular. Kitaplar geldi onlar için. Allah onlara hüküm verdi. Yani bir saltanatları oldu, devletleri oldu. Allah-u Teala onlara toprak hakimiyeti verdi. Ve Allah-u Teala onlara hiç kimsenin akıl edemeyeceği, onların bile beklemeyeceği kadar yardımlar yaptı. E Firavun'un ordusunun boğulması, Firavun'un boğulması Allah'ın en büyük yardımı. Hayal etmeyecekleri şeyleri gözlerinin önünde gördüler. Kurak bir çölde kaldılar. on iki kabile orada susuzluk çekiyorlardı. Musa Aleyhisselam'ın çok küçük bir mucizesiyle, onlara bir asasını vurmasıyla bir yığın su pınarı çıktı. Gözleriyle gördüler. Her gün mennü selva indi. Bunları yediler, içtiler. Bu bütün bu nimetlere sonunda nankörce cevap verdiler. Aslında onlar bu nimetlerin, yani Allah'ın onları emanetinin bekçileri olarak seçmiş olmasının kıymetini bilselerdi, onlar seçilmiş ümmet olarak kalacaklardı. Seçilmiş ümmetken gayril mağdubi aleyhim ümmet oldular. Var ya Fatiha'da okuduğumuz gayril mağdubi aleyhim, gazap edilmiş ümmet oldular. Nankörlüklerinden dolayı. Kitabımız, Kur'an'ımız onların bu sürecini çok uzun uzun anlatıyor. Diyebiliriz ki ashab-ı kiramı anlatan ayetlerden çok onları anlatan ayetler var. Çünkü negatif olarak onlar bilindiği zaman doğru olan, pozitif olanın bilinmesi daha kolaydır. Daha mübarek. Bu sebeple biz ümmeti Muhammed'in, insanlığın son gemisinin kaptanlığını kimden devraldığını ve neden onlardan intikal ettiğini bilmek zorundayız. Biz bugün İsrail oğullarını büyük bölümü İsrail diye bir devlette yaşayan ve dünyanın farklı ülkelerinde azınlıklar olarak hayat sürdüren insanlar diyebiliyoruz. Bir soruyu cevaplandırmaya mecburuz. Şu Kur'an-ı Kerim'de Pek çok ayette nankörlükleriyle, Musa aleyhisselamı yormalarıyla vesaire zikri geçen İsrail oğulları, Kur'an-ı Kerim'in buyurduğu İsrail oğulları bugün İsrail'de yaşayan insanların dedeleri midir? Ya da bugünkü dünyadaki Yahudiler İsrail oğulları mıdır? Yüzde yüz. Bu sorunun cevabı çok önemli. Neden çok önemli? Çünkü İsrail oğulları Yakup aleyhisselamın on iki çocuğunun uzantıları demek oluyor. Yakup aleyhisselamın on iki çocuğu vardı. Bu on iki çocuğun toplandığı kabile veya ırka İsrail oğulları diyoruz. Bunlar lanetli ve şimdi de bir kısmını öğreneceğimiz pek çok büyük kabahatleri var, cinayetleri var, ağır hatalar işlemişler. Şimdi ben Yahudiyim diyenler, o gün şu Kur'an-ı Kerim'den dinlediğimiz, hani biz bıldırcın mı yiyeceğiz her gün, Allah bize pırasa göndersin diyen adamların çocukları mı bugünkü Yahudiler? Bir kere İsrail oğulları ifadesi her ne kadar İsrail isimli bir devletin bayrağı altında yaşıyorlar ise de, İsrail oğulları yani Yakup Aleyhisselam'ın on iki çocuğunun soyu, uzantısı aynen mevcut değildir. Çok zor. Yani onların bir soy şeceresini bulup o şecereye göre filanca filancanın torunudur şeklinde bir iddiaları da önümüze çıkmış değildir. Bunun ispat edilmesi de zordur. Ama bir hakikat daha var. O on iki ailenin soyu hala devam ediyor. Çünkü Yahudilik dışarıdan dindar kabul eden bir din değil. Yani birisi ben Yahudiyim diyorsa soy olarak bir Yahudiye dayanması gerekiyor. Bu dünya üzerinde yaşadıkları büyük sürgünler döneminde dışarıdan karışıklık olmuş olma ihtimali çok yüksek. Bu sebeple diyoruz ki yüzde yüz İsrail'de yaşayan Yahudiler veya dünyanın farklı yerlerinde azınlıklar olarak yaşayan Yahudiler şu Musa aleyhisselamı Tih çölünde dolaşmaya mahkum eden adamların işte mesela yirmi beşinci torunu, kırkıncı torunu mudur sorduğumuzda net bir şekilde evet onlar onların torunlarıdır dememiz çok zor. Ama hiçbir şekilde bağları yoktur, karakterleri farklı yeni bir nesildir dememiz de zor. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in genel olarak çizdiği tablo, mesela bu olaydan Yaklaşık olarak bin sene sonra, yani Musa Aleyhisselam olayından bin, bin beş yüz sene sonra ortaya çıkmış olan Medineli Yahudileri Kur'an-ı Kerim siz o adamlar değil misiniz şeklinde ikaz etti. O zamana kadar devam ediyordu. O soylar demek ki devam ediyordu. Bir, Kur'an-ı Kerim'e bakıyoruz. Yine aynı işi yaparsanız biz de aynı cezayı size veririz diyor Kur'an-ı Kerim. Demek ki aynı adamlar, yani siz ve in udtum udna, siz aynı süreci yaşatırsanız biz de size aynı cezayı veririz buyuruyor. Ve yes'aune fil ardı fesada, yeryüzünde fesat çıkarmaya devam ediyorlar diyor. Kullama evkadu naran lil harbi atfaha Allah. Onlar yeryüzünde hep bir savaş çıkarmak, ateş yakmak istediklerinde Allah söndürüyor diyor. Yani eylemlerinin devamını mucip ya da eylemlerinin devam ettiğini gösteren belgeler var elimizde ama şu değil. Yani o Musa Aleyhisselam'ı çölde bırakan adamın dedesinin torununun filancası gibi böyle bir soy bağlantısını net bir şekilde tespit etmek çok zor. Ama ne farkı var bugünkü Yahudilerin o günkü Tih çölünde dolaşanlarla sorulduğunda elbette bir farkları yok. Belki de daha uzmanlaşmış kimseler olarak karşımızda duruyorlar deriz. Ama ala külli hal biz insana olan düşmanlığın düşmanıyız. Bir grup insanın düşmanı olamayız. Bir dinin düşmanı olamayız biz. Biz Müslümana ve insana zulmeden zalimin düşmanıyız. Biz gözü döndüğünde peygamber bile öldürecek karakterin düşmanıyız. Biz faizi yiyecek günlük rızık haline getiren anlayışın düşmanıyız. Biz insanların arasında hak hukuk olmadan istediği gibi sömürebilecekleri bir dünya düzeni kurmak isteyen gaddarların ve insan hainlerinin düşmanı olabiliriz. Bir dinin, bir kavmin düşmanı olmayı Kur'an bize reddediyor. Dinimizin böyle filan kavim kötüdür şeklinde bir anlayış yok. Musa aleyhisselama eziyet eden, Allah'ın indirdiği Tevrat'la oynayan ve buzağını put haline getiren anlayışın düşmanıyız. İnsanlar fani, şahısların üzerinde Müslümanların bir alıp vereceği yok. Nitekim Ebu Cehil'in de üzerinde bir alıp vereceğimiz yok. Bizim peygamberimizin azılı düşmanı Ebu Cehil'in, Ebu Leheb'in üzerinde bir alıp vereceğimiz yok. Gidin şu Ebu Cehil'in e, mezarını taşlayın demedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Mezarı belliydi bunun ama asıl bütün şerlerin merkezi olan iblisi taşlamayı Allah ibadet olarak önümüze koydu. Asıl merkezde, kaynakla, asıl üretim kaynağı olan iblisle mücadele etmek var. Yahudiler Ee, Nuh Aleyhisselam'ın kavmi, Nemrut, Firavun, bunlar bir zaman bu iblisin oyuncağı olmuş figürlerdi. Onlar geçti gitti. Bizim insanla ve bir kavimle, bir milletle, millet, farklı bir millet oldukları için, farklı bir coğrafyada yaşadıkları için herhangi bir savaşımız olması söz konusu değil. Böyle bir emri yoktur Allahu Teala'nın. Ama insanlığa düşman olana düşman olmak Allah'ın emridir. Bu ayrı bir mesele.